Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere sac ekmeği tarifi vereceğim. Malzemeler: Un, 1 yemek kaşığı maya, 1 tatlı kaşığı tuz, 1 çay kaşığı şeker. Şimdi mayamla şekerimi ortasına su döküp güzelce eziyorum. Hamurumun ortasını açtım. İçerisine su döküp güzelce eziyorum. Evet, ılık suda ezdim güzelce. Tuzumu bunun üzerine serpiştirdim. Güzelce şimdi ortaya alıyorum. Yoğuruyorum. Hamurumu toplamak için ılık suyumdan atıp atıp yoğuruyorum. Güzelce bu şekilde ters düz edip yoğuruyorum. Ekmek hamurunun iyice yoğrulması lazım. Hamurumu güzelce toparladım. Şimdi üzerine buzdolabı örtümü örtüyorum ve dinlendirmeye bırakıyorum. Tezgahıma unumu serptim. Bezemi aldım önüme. Şimdi ekmeğimi yapıyorum. Güzelce merdanemle büyütüyorum. Ekmeğimi açtım, güzelce büyüttüm. Şimdi önceden ısıtmış olduğum tavama atıyorum. Ekmeğimi tavama attım. Şimdi arkalı önlü güzelce pişireceğim. Ekmeğim gördüğünüz gibi bir tarafı güzelce kabardı. Diğer tarafını çeviriyorum. Burası da güzelce pişecek. Sonra sunum aşamasına geçeceğim. Ekmeklerim pişti. Tabağıma aldım. Afiyet olsun. Beğenip abone olmayı unutmayın.